Böyle bu şekilde. Evet, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere patatesli çıtır köfteler yapacağız. Patatesli çıtır köfteler için malzemelerimiz, öncelikle köfte malzemelerimiz var burada. Yarım kilo az yağlı kıymamız var. Burada bir adet orta boy soğanımız var. Bunun suyunu sıktık. Rendeledikten sonra suyun tamamını değil, çok az bir miktarını bıraktık. 2 adet burada sarımsağımız var. 2 diş sarımsağımız. Bir adet büyük diş sarımsak da kafi gelir. Zaten bu ikisi bir büyük diş sarımsağa tekabül ediyor. Baharat olarak da burada tatlı toz biberimiz var. Kekiğimiz var. Karabiberimiz var ve tuzumuz var. Tamamen damak zevkine göre kim ne kadar severse. Bunlar köfte malzemelerimiz. Köftesini yoğuracağız. İç harcı olaraktan patates malzemeleri içinse burada yarım çay bardağı sütümüz var öncelikle. 4 adet orta boy patatesimiz var veya 2 adet büyük boy patates de olur. 1 çay bardağı kadar burada rendelenmiş kaşarımız var. 1 yemek kaşığı unumuz var. Yine baharat olaraktan burada muskat cevizimiz var. Muskat cevizini biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Çünkü çok yoğun aromalı bir baharat olduğu için yarım çay kaşığı, hatta belki bir tık daha eksik muskat cevizimiz var. Ceviz olarak da kullanıp kendiniz rendeleyebilirsiniz. Ben toz kullanıyorum. Karabiberim var burada. Yine tamamen damak zevkine göre. Benim karabiberim çok acı olduğu için yarım çay kaşığı kullandım. Bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Tuzumuz var. Malum patates çok tuz seven bir sebze. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz kullanacağım. Sizler daha fazla kullanıp veya eksiltebilirsiniz. Bunlar da baharatlarımız. Şimdi patatesimizi haşlayaraktan yemeğimizin yapımına geçelim. Evet, şimdi patateslerimizin haşlama işlemini biraz hızlandırmak için bölüyoruz. Siz tabii bütün olarak da kaynatabilirsiniz ama bu şekilde daha hızlı patatesler kaynıyor. Enerjiden tasarruf, nihayetinde patatesleri püre haline getireceğiz. Bütün ya da doğranmış olması çok bir şey ifade etmese gerek diye düşünüyorum. Bu şekilde hepsini ufalttık. Şimdi bunun üzerine basacak kadar veya birazcık da geçecek kadar su ekliyoruz.
Ve kapağını kapatıp patateslerimizi kaynamaya bırakıyoruz. Son demlerinde tabii tuz ekleyeceğiz. Evet, patateslerimiz bir kenarda haşlanırken biz de bu arada köftemizi hazırlıyoruz. Sarımsaklarımızı rendeleyerekten işlemimize başlıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bu arada ben malzeme listesinde saymayı unuttum. Bir adet de yumurta kıracağız içerisine. Evet. Ve yoğurma işlemimize geçiyoruz. Evet, köftemizi böyle harika bir biçimde sakız gibi yoğurduk. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız. Daha sonra bundan yumurtadan küçük, cevizden biraz büyük toplar yapacağız. Hazır hale getireceğiz patateslerimiz için. Evet, patatesimize bakıyoruz. Kısık ateşte. Aa, evet, çok güzel haşlanmış. Bu arada bunun tuzunu ekledim. Sizler de unutmayın. Şimdi bunun suyunu süzdüreceğiz ve ezme işlemine geçeceğiz. Evet, ufak bir dipnot. Patatesinizin suyunu süzdükten sonra patatesinizi muhakkak yine aynı ocağın üzerine koyun. Altını kapattıktan sonra dibindeki suyunu ve patateslerin üzerindeki suyunu şöyle 2-3 dakika kadar çekmesini sağlayın. Bu şekilde patates püreniz çok daha böyle sıkı ve böyle lapa gibi olmayacak. Özellikle patates köftesi yaparsanız, yapmak isterseniz kesinlikle böyle bu şekilde yapmanız gerekiyor zaten. Patates köfteniz yoksa tutmuyor. Evet, şimdi ezme işlemine geçebiliriz. Bir ezecek yardımıyla patateslerimizi eziyoruz. Sizler tabi çatalla da ezebilirsiniz. Evet, tam da bu esnada içerisine bir tepeleme tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Çok kuru olmasın diye. Ve beraber eziyorum. İçerisine sütünü ekleyeceğim. Tabi ununu da ekleyeceğim. Böyle. Dikkatlice sütünü ekliyoruz. Tamamını boca etmiyoruz. Patates lapamız koyulaştıkça sütünü azar azar ilave edeceğiz. En sona böyle biraz daha böyle ılıdıktan sonra peynirlerimizi ilave edeceğiz içerisine.
Yine baharatlarımızı ilave ediyoruz ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar, baharatlarıyla birbirine geçinceye kadar muskat cevizinin kokusu şimdiden yayıldı bile, mis gibi. Evet, patates püremizi başka bir kaseye aktardık. Soğumasını bekleyeceğiz. Veya böyle birazcık ılık olsa da olur. Daha sonra kaşarın içerisine ilave edeceğiz. 10 numara 5 yıldız. Evet, üzerine ılıdıktan sonra böyle bir çay bardağı kadar kaşarımızı ilave ediyoruz. Ve kaşığımızla karıştıracağız. Ben her zaman olduğu gibi yine küçük bir kase seçtim. Ama bir şekilde halledeceğiz. Karıştırıyoruz kaşığımızla böyle. Evet, şimdi patates püremizi soğumaya bırakıyoruz. Evet, patates püremizi böyle bir buzluk poşetin içerisine doldurduk. Şimdi bundan böyle buraya patates köftesi tarzında parçalar sıkacağız. Bunları buzluğa göndereceğiz. Biraz donduktan sonra köftelerimizin içerisine bunları yerleştireceğiz. Köftelerimizi bunlarla beraber kapatacağız. Daha sonra da çıtır yapma işlemine geçeceğiz. Evet, tamamını böyle sıktık, bitirdik. Evet, köftelerimizi böyle bu şekilde hazırladık. Buzdolabında dinlendirdik. Tekrardan ve patateslerimiz de buzlukta dondu. Böyle buradan gösterebiliriz. Tamamen böyle buz tutturmadık tabii ki. Böyle ele gelecek kadar dondurduk. Bunu da kenara alıyoruz. Şimdi birleştirme aşamasına geçeceğiz. Böyle köftemizden streç folyo serdiğimiz bir tane kesme tahtamızın üzerinde folyomuzu ikiye katlıyoruz. Bir pasta tabağıyla eşit şekilde olsun diye bastırıyoruz ve tekrardan açıp arasına bir tane patates koyacağız. Hazırlamış olduğumuz patatesimizden ve bu şekilde biraz buradan ve kalanını da buradan katladıktan sonra Buralarını da kapatıyoruz böyle güzelce kenar uçlarını. Ve elimizle tekrardan böyle bu şekilde yuvarlayıp bunları kenara alıyoruz. Daha sonra bunları çıtıra bulayacağız. Böyle bu şekilde. Ve tamamını yapıp böyle bu şekilde bitiriyoruz. Evet, sıra geldi köftelerimizin çıtırını yapmaya. Burada bir yemek kaşığı unumuz var. Bir adet çırpılmış yumurtamız var. Ve burada mısır gevreğimiz var. Dileyen galeta da kullanabilir ama ben mısır gevreğini daha çok tercih ettiğim için, daha böyle çıtır çıtır olduğu için mısır gevreği tercih ediyorum. Köftelerimizi önce burada unumuza buluyoruz. Her tarafını güzelce. Daha sonra yumurtanın içerisine atıyoruz. Yine her tarafını güzelce yumurtayla ıslatıyoruz. Buradan alıp çıtırımızın içerisine atıyoruz. Her tarafını eşit şekilde çıtıra buladıktan sonra böyle kenara alıyoruz. Ve bu şekilde bütün köftelerimizi yapıp bitiriyoruz. Evet, köftelerimizi yaptık, bitti. Şimdi yağımızın içerisine bir kürdan atıyoruz ve yağımızın ısınıp ısınmadığını bu şekilde kontrol ediyoruz. Kabarcıklar çıkıyorsa yağımız ısınmış demektir. Köftelerimizin fazla yağ çekmemesi lazım. Ve şimdi köftelerimizi artık yağımızın içerisine atabiliriz. Her tarafı eşit şekilde nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, bizim köftelerimiz bitti. Hazırladık. Böyle bu şekilde. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yazarsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de seviniriz. Dua eder, dua bekleriz.